Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün artık tüm Türkiye'nin tanıdığı, yakından da zayıflama sürecine şahitlik yaptığı Yasemin Hanım ile birlikteyiz. Evet, 36 beden Yasemin Hanım diyeceğiz artık kendisine.
Evet.
Hayalinizi gerçekleştirdik.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bizim için çok güzel bir başarı hikayesi oldu. Çok mutlu olduk. 17 santim incelmeye ulaştırdık kendisini. Gelin hatırlayalım öncelikle hangi işlemleri uyguladık Yasemin Hanım'a. Çünkü hemen biliyorum soru işaretleri oluştu bir anda. 17 santim deyince elbette çok ciddi bir sonuç.
Evet.
Yasemin Hanım'a biz 40 Plus işlemi uyguladık. 40 Plus nedir? 40 yaş üstü veya 40 yaş altı dirençli yağlanma problemleri olan kişilere uygulanan bir işlemdir. Dirençli yağlanma nedir? Diyet ve spora rağmen kilo versem bile göbeğim erimiyor, basenim erimiyor diyorsanız 40 Plus ile mutlaka tanışmalısınız. 40 Plus direnci yakalar ve kilo vermenizi engelleyen o faktörleri ortadan kaldırarak zayıflama sürecinizi adeta hızlandıran bir uygulamadır. İştah kapatıcı etkisi de oldukça yüksektir. Bu sayede diyet yapamıyorum diyen danışanlarımıza da ciddi destek sağlıyor. Ardından buzla yağ kırma işlemi uyguladık Yasemin Hanım'a. Bizim olmazsa olmazlarımızdan buzla yağ kırma işlemi uygulanan bölgede yağ oranını azaltır ve hatta 2 ila 4 santim ortalama incelme elde etmemizi sağlayan ilk seans itibariyle ciddi bir yağ kırma işlemidir. Biz Yasemin Hanım'da bölgesel anlamda bu işlemi uygulamayı tercih ettik. Çünkü Yasemin Hanım'ın orantı problemi yaşıyordu. Karın, göbek, bel çevresi vücudun diğer kısmıyla orantısız bir yağlanma problemi olduğu için özellikle karın bölgesinde bu işlemi uygulamayı tercih ettik ve kendisini 17 santim incelmeye ulaştırdık. Sıkılaşma işlemlerine de dahil ettik bu programa. Sebebi ise geçmişte gebelik yaşamış olan tüm danışanlarımıza genelde önerdiğimiz bir programdır. Ancak 40 yaş sonrası zaten kadınların sıkılaşma ihtiyacı da mevcut. Biz mümkün olduğu kadar zayıflama programlarımıza sıkılaşmayı dahil etmeyi seviyoruz. Çünkü zayıflarken sıkılaşmak çok önemli diyoruz. Ve Yasemin Hanım'ın sonuçları işte ortada. Yasemin Hanım, bize ilk geldiğiniz gün çok maskülen bir tarzınız vardı. Bol kazak, yani otomatik olarak aslında evet benim için takıntı haline geldi dediğiniz bu problemi hep gizleme çabası.
Evet. Evet, yani.
Bol kazaklar, çok maskülen bir tarz. Şu an bambaşka bir Yasemin var.
Tabii ki çünkü kendime güzel görünmüyorum. Yani kendimi o halde beğenmezken kıyafetimde otomatik olarak gizleme metoduna geçmiştim. Ama şu anda kendimi beğeniyorum, ona göre giyiniyorum.
Ay harikasınız. Biz de çok mutlu oluyoruz işte. Yasemin Hanım'a biz bu işlemi bölgesel anlamda uyguladık. Ancak birden fazla bölgede aynı gün aynı anda işlem uygulamak da mümkün. Örneğin karın, göbek, bel çevresi, hatta kol bölgesinde, bacak bölgesinde işlemi aynı anda uygulamak mümkündür. Yasemin Hanım, hep izleyicilerimizden genellikle gelen sorular çok katı bir diyet yaptı mı?
Hayır, asla.
Bir katı diyetim yok, bir listem bile yok hatta. Sadece aralıklı oruç. Aralıklı orucu daha önce defalarca denemiştim ama sonuca ulaşamıyordum. Çünkü o yeme isteği, yeme arzusu bir gün iki gün sonra beni ele geçiriyordu. Şu anda 40 Plus işleminin yardımıyla o süreci çok güzel atlattım. Hiçbir sıkıntım olmadı. Tek yaptığım şey bu. Ve bol su tüketimi.
Evet, 40 Plus işlemi buradan hatırlatalım, iştah kapatıcı etkisi oldukça kuvvetlidir. Bu işlem sayesinde diyet yaparken danışanlarımız genelde zorlanmıyorlar. Yani çünkü o duygusal açlığı tamamen yok eden bir uygulamadır. Hatta yağ kırma işleminin de etkisini iki katına yükselttiği için zayıflama süreci adeta hızlanıyor. Bir de izleyicilerimizden gelen diğer en çok gelen soruyu da ben size yöneltmek istiyorum. Zayıflarken sarkma problemleri yaşadı mı?
Hayır, hayır, kesinlikle.
<laughs>
Sıkılaşma işleminin burada bana çok büyük katkısı oldu. Eğer bireysel olarak kendim bir zayıflama programına girseydim muhtemelen sarkacaktım tabii ki. Ama sıkılaşma işleminin büyük bir faydası oldu ve asla sarkmadım.
Şu an 7 kilo azalmamız var. 17 santimde incelmemiz var.
Ve çok kısa bir sürede bu.
Çok kısa bir sürede, evet. En önemlisi yağdan verebilmek, kontrollü bir şekilde bunu başarmak.
Evet.
Kontrollü bir yağ kırma işleminden bahsediyoruz burada. İstediğimiz noktada, istediğimiz bölgede incelmek mümkün efendim.
Evet.
Sağlıklı bir şekilde bunu başarmak çok önemli.
Çok önemli.
Yani estetik bir müdahale için kişiye zarar vermeden gayet sağlıklı ve hijyenik ortamlarda bu işlemleri gerçekleştirmek çok önemli efendim.
Evet.
Yasemin Hanım'ın muhteşem başarı hikayesini artık biz burada sonlandırıyoruz. Çünkü hedefe kendisini ulaştırdık. Artık bize malzeme kalmadığı için <laughs> durdurmak zorundayız seanslarınızı.
Evet.
Yeni bir başarı hikayesiyle karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin.